Evet canlar, kazanım on birdeyiz ve birinci sorumuza başlıyoruz. Başlamadan önce bir öğretmen notumuz var. Mutlak değerli bir ifadenin alabileceği en küçük değer sıfırdır. Değil mi canlar? Bence de. Çünkü mutlak değerli bir ifade negatif çıkartamadığı için size verebileceği en küçük sonuç sıfırdır. İçindeki ifadenin kökünde bu değeri alır. Yani içindeki ifadenin kökünde bu değeri alır demek, mesela diyelim ki x eksi iki gibi bir mutlak değerimiz olsun bizim. Biz ne deriz? Bunun alabileceği en küçük değerin sıfır olduğunu biliyoruz. Çünkü sıfırın aşağısına inemez. Mutlak değer negatif çıkartamaz. Onun için bir mutlağın en düşük verebileceği sonuç sıfırdır. İşte bu sıfırı almasını sağlayan değer x eşittir ikidir. Yani aslında ifadenin kökü demektir. Onu söylemişiz burada. Yani bu ifadeyi en küçük yapan değer x değeri ikidir. X kökü ikidir demişiz. Birden fazla mutlak değerli ifadenin toplamının en küçük değerini bulmak için her kök ayrı ayrı yerine yazılır. Şimdi birazdan onu da göreceğiz. Ee, bir tane değil de birden fazla mutlak değer verildiğinde her birinin içerisini sıfır yapan değerleri bulacağız ve o denklemde yerine yazacağız. Hangisi en küçük getiriyorsa en küçük sonuç o olmuş olacak canlar. Şimdi burada bir tane olduğu için biz geldik, bunun zaten sıfır olduğunu biliyoruz. Yani alabileceği en küçük değer dediğinde bir tane mutlağın bize verebileceği en küçük değer sıfırdır. Bunun da sıfır olmasını sağlayan içerideki ifadeyi sıfıra eşitledim, yani kökünü buluyorum. iki x eşittir bir, x eşittir bir bölü iki. Yani aslında sorumuzun cevabı sıfır ama bunun en küçük değer almasını sağlayan x değeri de bir bölü ikidir dedik ama sorumuzun cevabı sıfır olacaktı. İkinci sorumuzda bakın birden fazla mutlak var canlar. En küçük değeri soruluyor. Yapacağımız olay şudur kesinlikle. Her bir mutlağın kritik noktasını bulmak canlar. Kritik nokta ne demekti? İçeriği sıfır yapan x değeri demekti. Kritik noktalarımızdan bir tanesi eksi bir, bir tanesi de üç canlar. Bunları bulduktan sonra şunu yapacaksınız. Kritik noktaları sırayla denklemlerde yerine yazacaksınız. X eşittir eksi bir için yazdığımda orası sıfır olacak artı. Bakın şuraya yazdığımda eksi bir eksi üç olacak. Gördüğünüz gibi sıfır artı dört olmuş oldu. Bakın şurası da buradan dört geldi. Canlar x eşittir üç için dediğimde de sırayla yazacağız çünkü. Bakın buraya üç yazdığımızda dört gelmiş olacaktır. Artı buraya yazdığımızda sıfır olacaktır. E, dört artı sıfırdan da dört gelmiş olacaktır. Şimdi burada mesela aynı sonuçlar gelmeseydi, diyelim ki bunlardan bir tanesi iki geldi.
Bir tanesi beş gelmiş olsaydı küçük olanını söyleyecektik. Yani diyecektik ki en küçük değeri ikidir. Ama eksi bir yazdığımızda da dört geldi. üç yazdığımızda da dört geldi. Bu mutlak ifadenin, daha doğrusu mutlakların ifadesinin alabileceği en küçük değer dörttür dedik canlar. Ama her zaman aynı gelmeyebilir tabii ki. Farklı değerler farklı sonuçlar da getirebilir. Yani aklımızda öyle bir şey kalmasın. Her zaman aynı sonuçlar geliyor, ben bir tanesini yazsam yeterlidir demeyin. Farklı geldiği durumlarda olacaktır. Birazdan göreceğiz zaten. Bakın burada üç tane mutlağımız var. Hemen kritik noktaları buluyorum canlar. Birisi bir, bakın şurayı sıfırlıyor. Diğeri eksi dört, bakın şurayı sıfırlıyor. Diğeri de beş, bakın şurayı sıfırlıyor. Şimdi x eşittir bir için yazdığımda şurayı sıfırlayacak. Artı şurayı bakın beş yapmış olacaktır. Artı canlar şurayı yazdığımızda biri birden beş çıktı, eksi dört ama dört diye çıkacaktır. Buradan dokuz geldi. Eksi dördü buraya yazdığımda eksi beş olacak, mutlaktan beş diye çıkacak. Artı buraya yazdığımda burayı sıfırlayacaktır. Eksi dördü buraya yazdığım zaman da bakın eksi dokuz dokuz diye çıkacaktır. Buradan da on dört gelmiş oldu. Bakın gördüğünüz gibi farklı sonuçlar geldi. beş yazdığımda şuradan dört geldiğini, beş yazdığımızda şurada dokuz geldiğini, e, burada yazdığımızda sıfır geldiğini görüyoruz. Bakın buradan da on üç gelmiş oldu. En küçük değeri soruyordu. Bu çıkan sonuçlardan en küçük olan neyse onu yazacağız. Cevap da dokuz gelmiş oldu. E, dördüncü sorumuz. Bakın burada yine mutlak ifadelerimiz var. Yine kritik noktaları buluyoruz. Bakın buradan gelen kritik noktanın iki olduğunu görebiliyoruz. Diğer taraftan da eksi üç olduğunu görebiliyoruz. Sırayla yazalım. iki yazdığımda burası sıfır olacaktır. Artı iki yazdığımda burası beş olacaktır. Buradan beş geldi. Eksi üç yazdığımda burası eksi altı olacak. Eksi dört, eksi on mutlaktan on diye çıkacak. Artı burayı zaten sıfırlayacak. Bakın on oldu. Küçük değeri soruyordu. Cevap beş olmuş oldu. Aynı şekilde beşinci e, örneğimize baktığımızda da kritik noktamızdan bir tanesi üç, diğeri eksi iki, diğeri beş ve diğeri de eksi dört. üç yazdığımda canlar şurası sıfır artı şurası beş artı şuraya üç yazdığımızda eksi iki ama mutlaktan iki diye çıkacaktır. Artı buradan da yedi geldi, dokuz, on dört gelmiş oldu. Eksi iki yazdığımda şuradan beş gelecektir. Artı eksi iki buradan sıfır getirecektir. Eksi iki buradan yedi getirecektir. Bakın mutlak dışına çünkü yedi diye çıkacak. Eksi iki buradan iki getirecektir. Buradan da on dört gelmiş oldu. beş yazdığımda bakın buradan iki, beş yazdığımda yedi, beş yazdığımda sıfır ve beş yazdığımda dokuz geldi. dokuz, on sekiz getirmiş olacaktır. X yerlerine eksi dört yazdığımızda da bakın buradan eksi yedi ama mutlak dışına yedi diye çıkmış olacaktır. Buraya yazdığımızda eksi iki ama mutlak dışına iki diye çıkmış olacaktır. Buraya eksi dördü yazdığımızda eksi dokuz olacaktır ama mutlak dışına dokuz çıkacaktır. Burayı zaten sıfırlayacaktır. Bakın burayı topladığımızda da on sekiz gelmiş olacaktır. En küçük değerini istiyordu. on dört gelmiş olduğunu görmüş olduk.
B maddesinin birinci sorusundayız. Bize alabileceği en büyük değerleri sormuşlar canlar. Bakın burada kesirli ifadeler var. Şimdi ezbere gitmeyelim. Şöyle bir şey söyleyelim. Biz normal şartlarda şu ifadelerde en küçük bulmaya oynadık değil mi canlar? En küçük bulmaya oynadık. Şimdi burada en küçük bulduk, yani en büyük de sorulabilirdi bize. Şimdi biz bunlarda en küçük sorulduğunda geldik bunu sıfıra, bunu sıfıra eşitledik. Çıkan kökleri sırayla yerine yazdık. Burada da aynısını yapacağız. Neden? Şimdi bu bir kesir ya canlar. Bakın pay kısmı ve payda kısmından oluşan bir kesir var elimizde. Pay kısmının otuz altı olduğunu görüyoruz. Payda kısmı değişken canlar. Şimdi sen paydayı ne kadar düşük tutarsan, payı ne kadar, zaten pay sabit. Paydayı ne kadar düşük tutarsan bu kesirin o kadar büyüyecektir. Yani otuz altı bölü dört mü daha büyüktür, otuz altı bölü daha bir mi daha büyüktür? Kesinlikle payda küçüldüğünde daha çok büyüyecektir. O zaman aslında yine biz alt taraftaki ifadenin en küçük değerini aramış oluyoruz. Peki o zaman gelelim aynı mantık yine. Ee, köklerimizden bir tanesi dört. Kritik nokta veya köklerimizden bir tanesi eksi beş. dört yazdığımda canlar bakın dördü yazıyorum. otuz altı bölü buradan sıfır, buradan da dokuz gelecektir. otuz altı bölü dokuzdan dört gelmiş olacaktır. Ee, sonrasında otuz altı bölü eksi beşi yazdığımda dokuz gelecektir. Eksi dokuz ama dokuz diye çıkacak. Buradan da sıfır oldu. Bakın buradan da dört gelmiş oldu. Bizim en büyük değerimiz de dört olmuş oldu. İkinci sorumuzda yine aynı mantığı yapacağız. Şuraya yapalım. X eşittir bir eksi bir geliyor kritik nokta. iki geliyor ve eksi dört geliyor. Ee, biri yazdığımda kırk sekiz bölü eksi bir yazdım. Şu gitti zaten. Eksi biri yazdım. Bakın oradan üç gelecektir. Eksi bir yazdım. Oradan da üç gelecektir. kırk sekiz bölü altıdan sekiz gelmiş olacaktır. ikiyi yazdığım zaman ikiyi buraya yazdım üç oldu. Artı ikiyi buraya yazdığım zaman sıfır. ikiyi buraya yazdığım zaman e, altı gelmiş oldu. kırk sekiz bölü dokuz gelmiş oldu. Bu da dursun. E, son olarak eksi dördü yazdığımda bakın şurası eksi üç yapacaktır ama üç diye çıkmış olacaktır. Artı buraya e, eksi dördü yazdığımda eksi altı yapacaktır ama altı diye çıkacaktır. Burası zaten sıfırlayacak. Bakın buradan da kırk sekiz bölü dokuz gelmiş oldu. Canlar sekizin daha büyük olduğunu söylüyoruz. O zaman buradan da en büyük değer sekiz gelmiş olacaktır. C maddemizin birinci sorusundayız. <clears throat> Bakın burada bir ifadenin en küçük değerinin beş olduğunu söylemiş. M'nin alabileceği değerler toplamı soruluyor bize. Canlar değişken verilse de hani x'in dışında farklı bir değişken verilse de mantığımızdan asla şaşmayacağız.
Ee, birincinin kritik noktasının biz eksi üç olduğunu söylüyoruz. İkincisinin de bakın x eksi m'i sıfıra eşitleyip kök buluyorduk ya kritik nokta. Buradan da gördüğünüz gibi m olduğunu söylüyoruz. Şimdi ben burada eksi üç yazdığımda dikkat edin burası sıfırlanacak. Buraya eksi üç yazdığımda eksi üç eksi m olmuş olacaktır. Ee, buradan tabii bir sonuç gelecek. Bu beş olabilir diyoruz. Belki en büyük değer, pardon en küçük değer belki bundan gelmiş olabilir. Ya da biz m yazdığımızda bakın şurası m yazdığımızda şuraya e, m artı üç olacaktır. Şuraya zaten m yazınca gitmiş olacaktır. Ya da bu en küçük değeri bize vermiş olabilir. beş diyebiliriz. Şimdi zaten şunu göreceksiniz ki bakın şu ifadeyle şu ifade aslında aynı canlar. Yani siz içeriği eksi parantezine aldığınızı düşünün. Bakın böyle olacaktır. Bu eksiyi de hatırlayın yutturabiliyorduk. E yutturduğumuzda bakın gördüğünüz gibi aynı ifade gelmiş olacaktır. Yani bunlardan bir tanesini çözmeniz yeterlidir. Burası ya beş ya da eksi beştir. O zaman üç artı m beş ise m buradan iki olabiliyor. Veya canlar üç artı m eşittir eksi beş ise m buradan eksi sekiz olabiliyor. Toplamlarını sormuş. Cevap eksi altı gelmiş olacaktı. İkinci sorumuz bakın sekizden bir rasyonel sayı çıkartıyor. Bu sonucun en büyük olmasını istiyoruz. Canlar mantıken düşünelim. Bakın çok mantıklı düşüneceğiz. Şimdi biz <clears throat> mutlak değer e, özelliklerinde şunu göstermiştik. Toplamının ayrı ayrı direkt toplam olarak parçalayamıyorduk. Canlar e, ya büyük gelme durumu oluyordu ya da ne oluyordu? Eşit gelme durumu oluyordu değil mi? Şu şekilde. Şimdi biz bir kere şu ifadenin en büyük gelmesini istiyorsak bir kere sekizden çıkaracağımız şu ifadenin küçük olmasını söyleriz. Bir sayıdan ne kadar küçük çıkartırsak o kadar büyük gelir. Yani sen sekizden beşi çıkartırsan mı sonuç e, büyük gelir? sekizden biri çıkartırsan mı sonuç büyük gelir? Yani sekizden ne kadar küçük çıkartırsanız o kadar sonuç büyük gelir. Ben de mantıken diyorum ki o zaman bunu olabildiğince küçük seçmemiz gerekiyormuş. Bunu anladık. Peki eğer ki şu durumu kullanırsam, bakın şu durumu kullanırsam, ilk şu ayrı ayrı yazdığımız büyükmüş bundan ya, aslında bir bileşik kesirden bahsediyoruz. Yani bunun bundan büyük olduğu durumu çıkartırsak sonuç biraz daha küçülebilir. Ama eşitlik durumunu kabul edersek mantıken birazcık daha sonuç büyümüş olacaktır. Yani sekizden beş bölü dört çıkartmak gibi mi, yoksa sekizden dört bölü dört çıkartmak gibi mi? Şuradan birazcık daha düşük bir sonuç gelecek. Onun için de biz yukarıdakini seçmeyeceğiz. Yani şu x, e, mutlak x artı mutlak y'yi değil, hani büyük olanını değil, eşit olanını seçelim ki şu daha bize büyük sonuç getirir. O zaman biz madem şunun aynı zamanda şuna eşit olabildiği durumu biliyoruz. Şunlar birbirini götürecektir. E, sekiz eksi bir kalacaktır. Buradan da cevabımız yedi gelmiş olacaktır.